Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sefer aracımız 206 torsiyon dağıtmış. Gördüğünüz gibi torsiyonu söktük. Dağıttım, parçaladım ben. Bunlar kafaları. Buralara bilyalar geliyor. <clears throat> Bilyalar bu vaziyete gelmiş. Bilya namına bir şey kalmamış. Bir kafası burada. Komple paramparçık ettik. Borusu. Milleri burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeni, yeni milleri takacağız. Tertemiz olacak. Yeni bilya, yeni mil. Herkesin işi gücü rast gitsin. Allah'a emanet olun. Numaram 0531 207 53 94.